Ho ho ho! Merhabalar hayvanlar. Gelin, yılbaşı yaklaşıyor. Size hediye getirdim. Hey, neredesiniz hayvanlar? Merhaba Noel Baba. Ama kimse dışarıya çıkmaz. Ama niye? Sen bilmiyor musun? Covid var. Herkes korkuyor. Evde oturuyorlar. Aa, işte o. Geliyor. Covid, kaçın. Hey Noel Baba. Ben herkesi hasta ediyorum. Sıra sende. Ha, geleyim de seni hasta edeyim. Gel gel. Sana sürprizim var. İşte al sana bir aşı. Mutlu yıllar Covid'im. Arkadaşlar korkmayın.
Olamaz.
Çıkın. Artık Covid yok. Teşekkürler Noel Baba. Rica ederim. Mutlu, sağlıklı yıllar dilerim.
Yeni yıl, yeni yıl, yeni yıl, yeni yıl. Koronayı al götür. Yeni yıl, yeni yıl, yeni yıl, yeni yıl. Sağlık ve huzur getir. Bu yıl deprem, virüs falan milleti bıktırdı. 2020 facia oldu arkadaş. Umudumuz yeni yılda, haydi inşallah. Da-da-ba-ba-ba, ra-ba-ba-di-da.